Elif bak sana ne aldım. Ay rengarenk sakızlar. Elif neredesin anneciğim? Elif. Ay neyse şöyle bırakayım da Elif'i çağırıp geleyim. Ay çok sevecek bu sakızları. En sevdiği sakızlar rengarenk. Sarı, yeşil, pembe, turuncu. Ay hemen çağırayım da gelsin. Ay çok canım sıkılıyor ya. Kimse de yokken geleyim azıcık şurada televizyon izleyeyim ya. Ay o ne ya? Rengarenk sakızlar. Ay çok severim. Kimin acaba bunlar ya? Elif'in galiba. Ay kesin Elif'indir bunlar. Ama artık benim burada değil baksana. Hemen gideyim de. Ay nereye saklansam? Ay hemen şuraya saklanayım da arkada beni görmeden yiyeyim ben bunları. Ay bu çocuk nerede ya? Hiçbir yerde bulamıyorum. Şu sakızları alayım da. Aa, sakızlar nerede? İnanmıyorum, buraya koymuştum. Ya sakızlar nerede? Düştü mü acaba? Ay inanmıyorum ya. Ben hemen polis Elif'i arayayım bari. Gelsin hemen bulsun sakızları. Kesin bu Hello Neighbor almıştır. Şuradan polis Elif'i arayayım. Polis Elif, polis Elif.
Efendim?
Polis Elif çabuk gelir misin? Elif'in sakızlarını koymuştum. Hello Neighbor almış. Acil gelebilir misin?
Gelebilirim.
Tamam, bekliyoruz seni. Ay polis Elif gelsin hemen. Ay nerede acaba? Polis Elif gel artık ya. Bu sakızlar. Ay polis Elif nerede kaldı ya? Bekliyoruz. Uzaklaşmadan gelse artık. Aha geldi. Polis Elif hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya çok geç geldin ama bence fazla uzaklaşmamıştır. Polis Elif ne oldu biliyor musun? Elif'e ben renkli renkli sakızlar almıştım. Buraya koymuştum ama şimdi yok. Evet oraya koymuştum. Kesin Hello Neighbor aldı biliyor musun? Onu yakalayalım mı Hello Neighbor'ı?
Bu mu?
Evet Hello Neighbor'ı yakalamamız lazım. Daha yeni oldu, fazla uzaklaşmamıştır. Hadi hemen aramamız lazım. Arayalım mı polis Elif?
Evet.
Hadi arayalım Elif, nerede olabilir? Koridoru falan bakalım mı? Nerede olabilir acaba?
Oynayalım.
Hello Neighbor neredesin? Aa, koridorda yok. Gel. Gel polis Elif. Demek ki koridorda yok. Ay nerede olabilir? Polis Elif bulamıyoruz ya. Nerelerde acaba?
Nerelerde acaba?
Ay oradan arkadaşlarınızı mı arasanız, diğer polisleri mi arasanız elinizdeki telsizle.
Burada. Yok burada.
Hayır elinde telsiz var ya. Onunla diğer arkadaşlarını mı arasan, sen bulamayacaksın galiba.
Bulamayacağım.
Ama hiç aramıyorsun ki. Bir ara bakalım şöyle. Nerede olabilir başka? Nerede olabilir? Ne oldu? Heh, koltuk sallanıyor. Ay polis Elif orada görüyorum sanki. Polis Elif baksana oraya. Orada görüyorum sanki.
Dışarı.
Ay Hello Neighbor buraya gel. Polis bak seni yakaladı ama. Bak saklanıyor, hadi gitsene. Gitsene polis Elif, ben çok korkuyorum. Hadi onu çıkar oradan.
Seni tutuyorum.
Ay vallahi yakaladım polis Elif. Aferin sana ya. Bak kelepçen orada. Hadi tak ona kelepçeleri, tamam mı? Bak kelepçen orada polis Elif. Bak burada kalmış kelepçen. Al bakalım bunu. Ne yapacağız? Bileğine mi takacağız bunu? Evet hadi bakalım. Ya Hello Neighbor sen niye aldın bu kızın şeylerini, sakızlarını ya? Ay gördün mü işte seni nasıl yakaladık, gördün mü? Bundan sonra artık kimsenin hiçbir şeyini alamazsın. Hadi bakalım, teşekkür ederiz polis Elif. Bir suçluyu daha yakaladın. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Çocuklar size ne oldu böyle? Niloya, Maşa, Kocayı ne oldu bu suratınızın hali ne sizin? Ya biz çok abur cubur yemiştik. Sonradan böyle yüzümüzde bir şeyler çıktı. İnanmıyorum çocuklar size. O kadar çok abur cubur yenir mi? Pepe, sende niye bir şey yok? Ben yememiştim. Onları da uyardım yemeyin diye. Ama hepsini yediler. Çocuklar inanmıyorum size, şu yüzünüzün haline bak. Vücudunuzda da mı var? <gasps> İnanmıyorum, vücutlarında da var. Ne yapacağız çocuklar? Durun durun. Doktor Elif Hanım'ı çağıralım. Sizi bir muayene yapsın, tamam mı? Bekleyin, ben hemen arayayım Doktor Elif Hanım'ı. Çeviriyorum. Alo? Doktor Elif Hanım? Ya çabuk gelebilir misiniz? Niloya, Maşa, Koca Ayı bir sürü abur cubur yemişler ve yüzlerinde, vücutlarında bir sürü kırmızı kırmızı lekeler olmuş. Çabuk onları muayene etmek için gelebilir misiniz? Tamam, tamam. Bekliyoruz Doktor Elif Hanım biz sizi. Tamam çocuklar, hiç merak etmeyin, tamam mı? Şimdi Doktor Elif Hanım gelecek, sizi muayene yapacak. Ya size inanmıyorum, bir daha böyle bu kadar çok abur cubur yemeyin, tamam mı? Hayır yemeyiz, tamam tamam, bundan sonra biz de bilemedik böyle olacağını. Ama çocuklar yani. Hah, Doktor Elif Hanım geldi galiba. Doktor Elif Hanım buyurun, buyurun, hoş geldiniz. Buyurun. Baksanıza bir sürü şey yemişler. Yüzleri ne hale gelmiş. Buyurun Doktor Elif Hanım. Baksanıza yüzlerine ne hale gelmiş. Siz bunları tedavi edebilirsiniz değil mi?
Evet.
Tamam, önce bir muayene edin isterseniz. Durun şuradan çantanızı açalım, ben size yardımcı olayım. Buyurun. Bir bakın şöyle ateşlerine falan bir bakın. Ateşleri var mı? Baksanıza yüzlerine kıpkırmızı ya. Bir muayene edin hadi. Verin çantanızı bana. Evet, siz buyurun muayenenizi yapın. Önce Nilo'yu muayene edelim. Buyurun. Evet. İyileşecekler değil mi?
Evet.
Tamam.
Bu iki.
Tamam. Tamam doktor hanım.
Evet. Ne oldu doktor hanım? İyileşecek mi Niloya?
İnanmamışım.
Aa, iğne mi yapmanız lazımmış? Tamam, iğnenizi yapın. Hiç acımayacak Niloya, tamam mı? Senin iyiliğin için. Tamam tamam, ben iyileşeyim de hiç korkmuyorum ben iğneden. Tamam. Evet, Niloya iğne yaptık. Şimdi Maşa'ya yapalım. Buyurun, Maşa'ya da yapalım. Evet, galiba bunlar alerji olmuş, fazla yemişler. Evet, Maşa'yı da yaptık. Şimdi bebeğe, ah bebek, ah baksanıza ne hale gelmiş ya. Onu kulağından mı iğne yapıyorsunuz? Bacağından yapın bence. Evet, bacağından. Evet, bebek de tamam. Ay seni küçük Niloya, sen de mi yedin ya? Ne hale gelmişsin? Bir karış bir şeysin zaten. Bacağından yapın bence doktor hanım. Evet. Ay koca ayıya baksanıza ya, o da hiç durmamış, o da yemiş. Evet. Buyurun, onu da yapalım. Evet, kolundan yapın bence onu da. Evet, tamam. Şimdi iğnelerinizi yaptık. Bir 5 dakika beklemeleri mi gerekiyor doktor hanım? Tamam, bir 5 dakika bekleyeceğiz. İnşallah geçecek, tamam mı? Bekleyelim bakalım bir 5 dakika. Evet, 5 dakikamız doldu. İnanmıyorum. Ay çok şükür geçmiş hepsi. Ay çocuklar, bir daha böyle yapmayın, tamam mı? Bu kadar çok abur cubur yemeyin bir daha, tamam mı? Tamam tamam, yemeyiz tabii ki de. Ay çok korktuk biz bir şey olacak diye. Hiç korkmayın, tamam mı? Ama bundan sonra da o kadar çok abur cubur yemeyin. Doktorun yemesinler değil mi o kadar çok abur cubur? Evet, yemeyin çocuklar bundan sonra, tamam mı? Hadi geçmiş olsun bakalım size.